Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M.A okulunda periyodik tablo konusunu yapacağız arkadaşlar. İlk önce kanala abone olmayı unutmayın. Evet, hemen başlayalım. Periyodik tabloyu ilk bulan kişi, insan Mendeleev. Mendeleev bir Rus, bir papaza benzeyen biri Mendeleev ve bundan yararlanarak atom numarasını ve sırasını bulan kişi Moseley. Moseley atom sırasının nasıl düzenleneceğini, nasıl yapılacağını bulmuş arkadaşlar. Evet, şimdi hemen gruplara, grupların özel isimlerine ve metallere ve ametallerin yerlerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu grubun adı 1A grubu. Burası 2A. Burası bizim 8. sınıf konusunda yok. Burayı almadan, burayı kapatarak 2A ve buradan direktmen 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A olarak gruplarımız ayrılıyor. Biz bu grupları elektron, son katmandaki elektron sayısına göre buluyoruz. Son katmanında 2 elektron varsa 2A grubundadır. Son katmanında 5 elektron varsa 5A grubundadır arkadaşlar. Ve periyodumuz var. Periyotlar bildiğiniz gibi katman sayısına göre belirleniyor ve aşağı doğru, yana doğru. Yani burası birinci periyot, burası ikinci periyot, burası üçüncü periyot, burası dördüncü periyot ve burası beşinci periyot. 6, toplam 7 tane periyodumuz var arkadaşlar. Periyot katman sayısına göre belirleniyor. Mesela ben size magnezyum elementinin yazayım. 2, 8, 2. Gördüğünüz gibi 3 tane katmanı var. 1, 2, 3. Ondan dolayı 3A grubunda olacak. Son katmanında 2 tane elektron olduğu için 3A grubunda ve 2A yerinde olacak. Yani magnezyum elementi buradadır arkadaşlar. Hemen grupların özel adlarına gelelim. Gruplar şöyle. İlk 1A grubunun adı alkali metal. 2A grubunun adı toprak alkali metal. Alkali metal. 3A, 4A, 5A, 6A'nın özel adları yok. Fakat 7A'nın var. Halojenler. Ve 8A'nın özel ismi ise soy gazlar arkadaşlar. 8A grubundaki elementler hiç kimseyle bağ kuramaz. Yani soy gazlar kimseyle bağ kuramaz arkadaşlar. Biz bunu şöyle kodluyoruz. R, N, arsız, Karısını kesti, rendeledi. Ya böyle kodlayabilirsiniz. Şunlara bakmayın. Anne karısı karısını kesti, rendeledi diye bu elementler kodlanabiliyor arkadaşlar. Ve hidrojen var burada. Ametaller beyaz yerler, yarı metaller kırmızı yerler ve ametaller mavi yerler arkadaşlar. Fakat burada hepiniz karıştırıyorsunuz. Burada hidrojen atomu var. Fakat bu hidrojen metallerin yanında olmasına rağmen bir istisna. Son katmanında bir elektron olmasına rağmen istisna ve ametal oluyor arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Şunların, buraların hepsi ametal. Buralar, bunlar yarı metal ve bunlar ametal arkadaşlar. Hemen ametal, yarı metal ve metallerin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Metaller, civa hariç tüm metaller katıdır arkadaşlar. Sadece metallerde civa sıvıdır ve öz ısısı çok küçüktür. Buradan hemen maddenin hallerine de bir geçiş yapalım. Parlaktırlar ve ısıyı yansıtırlar. Parlak olduklarından dolayı ısıyı iyi yansıtırlar. Elektriği ve ısıyı iletirler arkadaşlar metaller ve tel levha haline gelebilirler. Çünkü kırılgan değildirler arkadaşlar. Tel ve levha haline gelebilir arkadaşlar. Metaller katyon olurlar ve elektron verirler arkadaşlar. Biz bunu MKV diye kodladık. Metaller katyon olur ve elektron verirler. Metallere birkaç örnek verdik. Berilyum, magnezyum olarak örneklerimizi verdik arkadaşlar. Yarı metaller çok zor değil. Isıyı çok az yansıtırlar. Elektriği çok az iletirler. Yarı metaller zaten az yaparlar işlerini. Çok önemli değil yarı metaller. Ametallere geçelim hemen. Ametaller ısıyı yansıtamazlar ve mattırlar. Elektriği iletemezler. Kırılgandırlar ve tel ve levha haline getirilebilirler. Tel ve levha haline getirilebilmelerinin sebebi ise kırılgan olmalarıdır arkadaşlar. Metallerde MKV olarak kodladığımız ametallerde AAA olarak kodlanır arkadaşlar. Ametaller anyondurlar ve elektron alırlar arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Hemen diğer sayfamıza arkadaşlar hemen bir örnek çözelim ve videomuzu bitirelim. Bize demiş ki periyodik tabloya bakarak boş bırakılan yerlere ne gelmelidir demiş. Boş bırakılan yerler burası, burası ve burası arkadaşlar. Bize buralara ne geleceğini soruyor. Hemen bire bakarak başlayalım. Ne demiş? Hidrojen demiş. Atom numarası 1 demiş. 1A grubunda periyodik numarası 1. Ne olur? Biz buna istisna demiştik. Ametal olur arkadaşlar. Az önceki sayfamızda göstermiştik. Hemen gösterelim. Buradadır. İstisnadır demiştik arkadaşlar. Bundan dolayı Bir de 1'e ametal gelmesi gerekiyor. Yani Denizli ile Adana şıkkını eledik arkadaşlar. Hemen ikinci şıkkımıza bakalım. Demiş ki element sembolünü soruyor bize. Atom numarası 2 demiş. Grup no'su 8A demiş. Yani son katmanında 8 elektron var. Periyot no'su 1 demiş. Yani bir tane katmanı var ve ametal demiş bize arkadaşlar. Yani ne olabilir bu? Atom numarası 2 olan helyumdur. Arkadaşlar helyum 8A grubunda fakat istisna, son katmanında 8 elektron olmuyor. Ama istisna arkadaşlar, bunu da unutmayın. 2 yerine helyum gelmesi gerekiyor. Evet, hemen cevap belli oldu ama hemen diğerini de bulalım. Element sembolü kalsiyum demiş. Atom numarası 20'dir demiş. Grup numarası 2A'dır demiş. Yani son katmanında 2 elektron olacak. Periyot nosunu soruyor bize ve metaldir demiş. Periyot nosunu soruyorsa biz katman sayısına bakacağız. Katman sayısında elektronları ayırarak bakıyorduk. 2, 8, 10 oldu. Bir 8 daha, sonra 2. Kaç tane elektron var? 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.